Şu an Sardala koyundayız. Cennet havuzuna doğru gidiyoruz.
Kankam bizi çok güzel bir yere getirdi.
İstanbul'dan yaklaşık
Yol geldik ama yani kilometre kısa da <laughs> geze geze geldik. <laughs>
yüz kilometrelik yolu üç saatte geldik.
üç saatte geldik, evet, büyük bir başarı. Bakalım şimdi şu tepenin arkasına gideceğiz. Bakalım orada ne var.
Bu taraftan gidiyoruz ama.
Nereden gideceğiz? Oradan mı? Patika var şurada.
Ee, şuradan bir patika var. Şu patikayı, şu katil Doblo'nun arkasından bir yol gidiyor.
Katil Doblo. <laughs>
<laughs>
Doblo deyip geçme. Her eve lazım. Her yere gidiyor.
Doblo'nun da adı çıkmış kanka.
Al bagajı göster, al bagajı. Hangi arabaya koyacağım bu kadar?
Yani üç kişi kampa geldik zannedersin. İki aile geldi. Emre'cim denize giriyor muyuz? Şortlarımızı getirdik. Evet arkadaşlar, şöyle sol tarafta güzel bir manzaramız var. Ben daha önce iki sene önce motorla gelmiştim buraya. Ee, o zamanlar
Buradan da motorla mı geçti kanka?
pandemi döneminde yasak vardı. Ormana giriş yasağı vardı. Yukarıdaki yolu kapatmışlardı. Ee, ama şu anda ay nefes nefese kaldım. Koyun içine kadar arabayla gelebiliyorsunuz. Yani yol açılmış. Manzaramız bu şekilde. Şu Emre, ee, bu patikadan gidiyor olabiliriz. Aha. Buradan koya iniyor.
Tamam. Evet, orada ateş yapmışlar.
Cennet koyuna doğru yürüyor şu anda. Arabayı bıraktıktan sonra bir beş dakika ya da muhtemelen on dakika yürüme yolumuz var.
Sayıçım,
Heh.
yorucu bir yolculuk oldu.
Çok yorucu olmadı ama.
Sıkıcı bir yol oldu o zaman.
Olabilir.
Buradan ineceğiz. Cennet havuzu burası.
Dikkat et Seyit.
Geç.
İyi ama şeyle yani. O kadar kılımız fırtımız yok. Sırt çantalarıyla.
Evet.